Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi evladihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. واهدنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة القرآن العظيم وبحرمة من أرسلته رحمة للعالمين يا رب العالمين ويا أرحم الراحمين. Sabahın şu saatlerinde ya Rabbi, senin rızan için şu caminde toplanan şu cemaatimizin tüm günahlarını affeyle ya Rabbi. El açıp amin diyen cemaatimizin ahirete göç etmiş bütün akrabayı taallukatının tüm cümle geçmişlerin ruhlarına buradaki manevi atmosferden, manevi feyizlerden hepsinden nasiplenmeyi sen nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bizleri kötülüklerden, şerlerden, musibetlerden, belalardan sen muhafaza eyle Allah'ım. Bizleri nefsimizden, şeytandan hepsinden uzak eyle Allah'ım. Neslimizi, evlatlarımızı, zürriyetlerimizi hayırlılardan eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bizleri nefsimizle baş başa bırakma ya Rabbi. Bizleri kötü yola düşürme Allah'ım. Bizleri sırat-ı müstakim üzerinden ayırma Allah'ım. Ya Rabbi, gösterişten, kibirden, riyadan sen cümlemizi muhafaza eyle Allah'ım. Hayırlı bir mümin olmayı, İslam'ı güzel bir şekilde yaşamayı sen cümlemize, cümle evlatlarımıza da nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, vatanımızı, milletimizi tüm kötülüklerden, şerlerden, düşmanlardan sen muhafaza eyle Allah'ım. Birlik ve beraberlik içerisinde yaşamayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, ümmeti Muhammed'in hasta kulları var ya Rabbi. Sen o kullarına Şafi isminle tecelli eyle Allah'ım. Dertli kulları var Allah'ım, dertli kulların var ya Rabbi. Sen onların dertlerine derman ol Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, borçlu kullarının borçlarını ödemesini en kolay bir şekilde sen nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bizler ya Rabbi sen bu canı bize emanet ettin Allah'ım. Bu canımızı en güzel bir şekilde teslim edebilmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Rabbi cealni muqimes salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua. Ya Rabbel Alemin, neslimizi, zürriyetimizi namaz kılanlardan, namaz kılıcılardan eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bizleri kötü yola düşürme Allah'ım. Hakkımızda hayırlı olanları gönlümüze razı eyle ya Rabbi. Gönlümüze razı eylediklerini hakkımızda hayırlı eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bizleri ve bütün ümmeti Muhammed'i, bütün ümmeti Muhammed'i o son günde ya Rabbi, o hesapların herkesin ne olduğunun ortaya çıkacağı o günde sen bizleri darda bırakma Allah'ım. Bütün işlerimizi, bütün amellerimizi yalnızca senin rızan için yapabilmeyi cümlemize nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, son nefesimizde bu canımızı en iyi bir şekilde verebilmeyi sen bizlere nasip eyle ya Rabbi. Son nefesteki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Aşk ile bir dahi buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh diyerek bu emanetini en iyi bir şekilde verebilmeyi sen cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, hayırların fethi, şerlerin def'i için, günahlarımızın affı için, Ya Rabbel Alemin, geçmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için. El Fatiha.